Merhaba arkadaşlar. Bugün permütasyon, faktöriyel ve kombinasyonla alakalı üniversite sınavına hazırlayan amcalarımızın bize sorduğu soruları çözmeye çalışacağız. TYT 2019 sorusuyla başlıyorum. Rakamları birbirinden farklı 3 basamaklı bir doğal sayının en büyük rakamı ile en küçük rakamı arasındaki farka o sayının rakamsal genişliği denir. Buna göre rakamsal genişliği 8 olan kaç tane sayı vardır diye bir soru çıkmış. Şimdi tabi burada soru aynı zamanda sayısal mantık konumuna da giriyor. Çünkü sizin belki hiç daha önceden duymadığınız bir açıklama yukarıda yapıyor ve bu açıklama bazında soruyu çözmenizi istiyor. Şimdi soruyu düşünelim. Neymiş? Rakamları birbirinden farklı olacakmış. 3 basamaklı bir doğal sayı yazacakmışız. En büyük rakamı ile en küçük rakamı arasındaki fark bizde 8 olacakmış. Rakamsal genişlik 8 dediği için. Peki hangi iki rakam arasında 8 fark vardır diye düşünecek olursak 9 ve 1 ve aynı zamanda 8 ve 0 rakamları arasında 8 fark olacak. Ve bizim yazacağımız sayıda eğer 9 ve 1'i seçersek en büyük rakamımız 9, en küçük rakamımız 1 olacak. Eğer 8'e 0'ı seçersek en büyük rakamımız 8, en küçük rakamımız da 0 olacak. Şimdi bu iki durumu inceleyelim. 9 ve 1'i aldığımızı düşünelim. 9 ve 1'i aldığımızı düşünelim. Buraya yazabileceğimiz rakamlar 2 olabilir, 3 olabilir, 4 olabilir, 5 olabilir, 6 olabilir, 7 olabilir ve 8 olabilir. Yani 2, 4, 6, 7 tane durum var. Şimdi bu üçlemeyi seçtiğimiz zaman, tabii bunlardan herhangi birini buraya seçtiğimizi varsayalım. Bunların kendi aralarındaki yer değiştirmesini de düşünecek olursak bunlar 3 faktöriyel şekilde yer değiştirirler. Ve buraya da 7 tane rakamdan herhangi birini yazacağımız için 6 ile 7'yi çarptığımız zaman 42 denen sonuca ulaşırız. Peki 8'e 0'da, yalnız 8'e 0'da şöyle bir problem var. 8 ve 0'ı aldığımız zaman 0 başa gelmez. O zaman 8'in gelebileceği durumlara göre biz durumu değerlendireceğiz. Eğer 8'i 0 buraya alırsam ben 0'ı buradaki herhangi bir kutucuğa yazabilirim. Yani bunlar kendi arasında yer değiştirecek. O yüzden bir iki faktöriyelimiz gelecek. Peki hangi rakamları kullanabiliriz? 1'i kullanırız, 2'yi kullanırız, 3'ü, 4'ü, 5'i, 6'yı ve 7'yi kullanırız. 9'u kullanamamamızın sebebi eğer 9 alırsak o zaman rakamsal genişlik 9 olmak zorunda. O halde bu durumu da 7 ile çarptığımız zaman ki 14 tane durumda böyle var. Bir de şuraya yazayım. 8'in burada olduğu durumu, yani başa gelmediği durumu düşünecek olursak, yalnız burada şöyle bir durum var. 0 buraya gelemeyecek. Buraya gelemeyecek. O zaman sadece buraya gelebilir.
Şuraya da 7 tane durumumuz böyle oluşur. Peki bir de bunların kendi arasındaki yer değiştirmesinden dolayı 2 faktöriyel de oradan gelecek. Dolayısıyla 14 durumumuz da böyle bulunur. Ve bu işlemin sonucu 42 artı 28, demek ki 70 tane durum, 70 tane biz bu şekilde sayı yazabiliyormuşuz. Diğer bir sorumuz. Bir sözcükte harflerin soldan sağa sıralanışı aynıysa bu sözcüğe palindrom sözcük denir. Örneğin neden? Yani tersi ve düzü aynı olan cümlelere, kelimelere biz palindrom sözcük diyormuşuz. Engin birbirinden farklı 3 sessiz ve 4 3 sesli ve 4 sessiz harfin her birini istediği sayıda kullanarak 5 harfli bir palindrom sözcük oluşturacaktır. Bu sözcükte iki sesli harfin yan yana gelmemesi ve iki sessiz harfin de yan yana gelmemesi gerekmektedir. Buna göre Engin bu koşulları sağlayan kaç farklı palindrom sözcük oluşturabilir diye bir sorumuz var. Şimdi burada hani neden kelimesinin üzerinde anlatayım size. Şu iki sözcük neticede şuranın aynısı olacağından dolayı buranın herhangi bir yer, yani bunların aynısı olacağından dolayı bir yer değiştirme söz konusu olmaz. Bizim odaklanacağımız yer net kelimesi olan yer olmalı. Peki şurada ifade ettiği gibi iki sesli harf veya iki sessiz harf yan yana gelmeyecekmiş. O halde bizim durumumuz ya sessiz, sesli ve sessiz şeklinde olacak ya da sesli, sessiz ve sesli şeklinde olacak. Şimdi önce birinci durumu inceleyelim. Eğer sessiz kullanacaksak 4 sessiz harften bir tanesini seçeceğiz. Sesli harften 3 tanesinden birini seçeceğiz. Burada da sessizde de yine 4 harften herhangi birini seçeceğiz. Bu işlemin sonucu 48 tane durum bu şekilde oluşur. Diğer durumda ise sesli harften 3 tanemiz var. Sessiz harften de 4 tanemiz var. Sesli harften de 3 tanemiz var. 36 tane durumda böyle oluşur ve bu iki durumu toplarsak demek ki 84 tane bu şekilde palindrom sözcük yazabilirmişiz. 2018 TYT sorusuna bakalım. Bir anaokulunda sarı renkli küplerden oluşan 4 basamaklı bir oyuncağın en üst basamağında bulunan bir çocuk şekilde gösterilen mavi renkli minderlerden herhangi birine ulaşmak istemektedir. Bu çocuk ilk 3 adımda bulunduğu küple ortak ayrıta sahip olan bir basamak aşağıdaki küplerden herhangi birine, son adımda ise bulunduğu küple ortak ayrıta sahip olan minderlerden herhangi birine zıplayacaktır. Buna göre bu çocuk minderlere kaç farklı yoldan ulaşabilir gibi bir sorumuz var. Şimdi Olay şöyle. Bu çocuğumuz bulunduğu yerden ya bu tarafa ya da bu tarafa doğru zıplayacaktır. Yani iki seçenek var önünde. Ve indiği kutulardan da dikkat ederseniz ya sola ya da sağa şeklinde zıplayacak. Yani gene iki durum var. Aynı şey burada da geçerli. Peki bu kutuya geldiği zaman da yine aynı şekilde iki durumumuz var. Ve bu kutuya geldiğimizde de yine iki farklı durumumuz var. Dolayısıyla bütün durumları çarptığımız zaman 16 tane farklı şekilde minderlere ulaşabilir dermişiz. Dördüncü sorumuz 2018 YGS sorusu. Pelin bir kafeteryaya ait yalnızca sıcak içecekler kısmı yırtılmış olan aşağıdaki menüyü evinde buluyor. Menüyü incelediğimiz zaman yiyecekler bölümünde gözleme, kıymalı, ıspanaklı, patlıcanlı olmak üzere 3 tane pozisyonu var. Poğaçanın 2 tane peynirli ve patatesli olmak şeklinde. İçecekler, soğuk içecekler, su, ayran, limonata, portakal suyu, burada 4 tane durum var. Ama sıcak içecekler kısmı maalesef yırtılmış. Pelin bu kafeteryayı arayıp bir çeşit gözleme ve bir soğuk içecek, şuradaki veya sözcüğüne dikkat edin. Veya demek bizde biliyorsunuz toplamak demekti. Yani biz şu durumu inceleyeceğiz. Bir çeşit poğaça ve bir çeşit sıcak içecek alma siparişi vermek istiyor. Kafeterya çalışanı bu siparişi 22 farklı şekilde söyleyebileceğini, verebileceğini söylüyor. Buna göre kafeteryada kaç farklı sıcak içecek çeşidi vardır diye bir sorumuz var. Önce ilk durumu bir inceleyelim. Bir çeşit gözleme. Gözleme çeşidimiz 3 taneydi. Çarpı. Arada V bağlacımız var. Soğuk içecekler 4 taneydi. Çarptık. Veya dedi, topladık. Bir çeşit poğaça. Poğaça çeşidimiz 2 taneydi. Sıcak içecek, sıcak içecek çeşidimizin kaç tane olduğunu bilmediğimiz için zaten soruda da bize onu soruyor. Ve bu sipariş adedi 22 tane olacakmış. Şurası 12 yapar. Karşı tarafa geçirip çıkartırsak geriye 10 kalır. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüz zaman sıcak içecek sayımızın 5 olduğunu bulmuş oluyoruz. 2014 YGS sorusunu çözüyorum. <clears throat> ABC marka 3 adet yerli otomobil, XYZ marka 3 adet yabancı otomobil tek sıra halinde aşağıdaki gibi sergilenecekmiş. Yerli ve yabancı otomobiller kendi içinde ard arda dizilecekler. Yani birbirlerine karışmayacaklar. Yerliler bir tarafta, yabancılar bir tarafta olacak. A marka otomobil tüm otomobiller içinde ya ilk sırada ya da son sırada olacak. X marka otomobil yabancı otomobiller arasında ilk veya son sırada olacak. Buna göre bu otomobiller kaç farklı şekilde sergilenebilir? Şimdi o zaman şöyle yazalım. A, B, C, X, Y, Z. Bunlar yerliler, bunlar da yabancı markalar. Şimdi burada Öncülleri iyi incelememiz lazım. A marka otomobili her zaman en başta olacakmış. Yani tüm arabalar içerisinde en başta olacakmış. X'e gelince ise X ya kendi grubunun başında ya da sonunda olacakmış. Yani bir de şöyle durum olabilir. Şimdi burada bu iki durumu inceleyecek olursak burada BC kendi arasında yer değiştirebilir 2 faktöriyel, YZ kendi arasında yer değiştirebilir 2 faktöriyel ve bu işlemin sonucunda 4 tane farklı durum oluşur. Yine burada BC kendi arasında yer değiştirebilir, YZ de kendi arasında yer değiştirebilir. Yine buradan 4 farklı durumumuz söz konusu. Bir de yabancıları öne aldığımızı düşünelim. Yani X, Y, Z ve BCA. Niye A'yı burada arkaya aldım? Çünkü tüm arabaların ya önünde olacak ya da sonunda olacak dediğinden dolayı. Peki burada ise 2 faktöriyel X, Y, Z'nin yer değiştirmesi. Bu da 2 faktöriyel yer değiştirmesi. Buradan 4 durum daha oluşur. Yine Y, Z, X, B, C, A şeklinde incelediğimiz zaman yine şunların Y, Z'nin yer değiştirmesi 2 faktöriyel, B, C'nin yer değiştirmesi 2 faktöriyel, 4 durumda böyle oluşur. Toplam durum sayısı 16 olurmuş. Yani cevabımız D şıkkı olacak imiş. Mehmet elinde yeterli sayıda 1 lira, 10 lira ve 100 liralık banknotlar var. 2008 ÖSS sorusuymuş. Mehmet 299 lira tutarındaki ödemeyi bu banknotlardan her birini en az bir kez kullanmak şartıyla kaç farklı biçimde yapabilir diye bir sorumuz var. Şimdi bakınız, 100 liramız var, 10 liramız var ve 1 liralıklarımız var. Her birinden mutlaka en azından bir tane olacakmış. O zaman biz bir tane 100 liralığımız olduğunu varsayalım. O halde onluktan da bir tane kullandığımızı varsayalım. 110 lira yaptı. 299'dan çıkartırsak 189 tane 1 liralık kullanmamız lazım. Yine bu bir şeklinde devam etsin. 2 tane 10 liralık kullanırsak o zaman 179. Böyle bu nereye kadar gider? En fazla kullanabileceğimiz sayı 19 tane, yani 190 liralık kullanırız. O zaman da 9 tane olur. Gördüğünüz üzere burada 1'den 19'a kadar, yani 19 tane durumumuz varmış burada. Şimdi diğer duruma bakalım. Diğer durumumuz da şu. Gene 100 liralık, 10 liralık ve 1 liralığımız var. 2 tane 100 liramız olduğunu varsayalım. Bir tane 10 liralık koyarsak 210 lira yaptı. Geriye 89 liramız kaldı. 2 tane koyarsak 79 diye bu böyle gider. En sonda 9 tane kullandığımız zaman da 9 tane de 1 liralık kullanmamız lazım. Görüldüğü üzere burada da 9 tane durumumuz var ve bu iki durum sayısını topladığımız zaman 19, 9 daha 28 tane durum, yani doğru cevabımız A şıkkı olacak imiş.
2006 ÖSS sorusu. Bir küme verilmiş bize 1, 2, 3, 4'ten oluşan elemanlarıyla en az iki basamağındaki rakamı aynı olan 3 basamaklı kaç sayı yazılabilir diye bir sorumuz var. Şimdi arkadaşlar burada şu cümleyi iyi anlamamız lazım. En az iki basamağındaki rakam aynı olan dediği zaman bu soruyu tersten şöyle yapacağız. Acaba biz tüm 3 basamaklı kaç sayı yazabilirdik onu bir bulalım. Onu da kutucuklar şeklinde buluyorduk. Kümemizin eleman sayısı 4. Hiçbir şartımız olmadığı için bunları çarparsak demek ki hiçbir şart olmasaydı biz 64 tane 3 basamaklı sayı yazabilirdik. Peki bundan neyi çıkartacağız? Rakamları farklı olanları çıkartacağız ki en azından iki basamağındaki rakam aynı olsun. Rakamları farklı olanı çıkartalım. Rakamları farklıyı da herhangi bir basamağı bu 4 elemandan herhangi birini yazıyorduk. Ve her seferinde birer eksilterek yazıyorduk. 4 kere 3 12, 24 tane de durum böyle var. Ve bu iki durum çıkarttığımızda demek ki bizden istediği sayı adedi 40 olacak imiş. 2003 ÖSS sorusu. Yüksek öğrenim için A ve B ülkelerine gönderilmek üzere beşer öğrenci seçilmiştir. Her ülkeye en az bir öğrenci gideceğine göre bu 5 öğrenci kaç farklı gruplama ile gönderilebilir gibi bir sorumuz var. Bunu şöyle düşüneceğiz. Birinci öğrenciyi ele alalım. Bu ikisinden herhangi birine gidebilir. Yani iki durum var. İkinci öğrenci için de, üçüncü öğrenci için de, dördüncü öğrenci, beşinci öğrenci. Yani bunlar serbest bırakılsalardı 32 farklı şekilde bunlar bu ülkelere gidebilirlerdi. Peki buradan bize neyi çıkartmamız gerekir? Her birine en az birer öğrenci gidecekmiş ya. Düşünün ki hepsinin buraya gittiği, yani A'ya gittiği ve hepsinin B'ye gittiği durumu, yani iki durumu çıkartacak olursak bizden istediği şekilde her birine en azından bir öğrenci gidecek şekilde 30 tane farklı gruplama yapılabilir imiş. 1, 2, 3, 4, 5 rakamları kullanılarak yazılabilen rakamları tekrarlı veya tekrarsız tüm iki basamaklı tek sayıların toplamı kaçtır? ÖSS 2003 sorusu. Şimdi iki basamaklı sayılar yazacağız. Rakamlarının tekrarlı veya tekrarsız olması önemli değil ama sayılarımız illaki tek olacakmış. O halde sonu 1 olan sayıları düşünelim. Buraya biz 1'i, 2'yi, 3'ü, 4'ü, 5'i yazabiliriz.
Son basamağının 3 olduğu durumu düşünecek olursak yine 1'i, 2'yi, 3'ü, 4'ü, 5'i yazabiliriz. Son basamağı 5 olan durumda yine 1'i, 2'yi, 3'ü, 4'ü, 5'i yazabiliriz. Şimdi bu sayıların bizden toplamını istiyor. Toplamada da şöyle yapacağız. Dikkat ederseniz hani birler basamağını toplayacak olursak her bir sayı için 1 olacağından dolayı 5 tane birimiz var. Buradan 5 elde ederiz. Bunların her biri için 3 rakamımız olacak, 15 olur. Bunların her biri için 5 rakamımız olacak, yani 25 olur. Burayı topladığımız zaman 45 yapar ki elimizde 4 kalır. Şurayı toplayacak olursak şuranın toplamı 15 yapar. 3 tane böyle grup olduğundan dolayı 45 yapar. 4 de eldemiz vardı. Demek ki bu sayıların toplamı 495 yaparmış deriz. 2000 ÖSS sorusu. 16 küçük kareden oluşan birinci şeklin her satır ve her sütununda yalnızca bir kare karalanarak ikinci şekildeki gibi desenler elde edilmektedir. Bu kurala göre en çok kaç farklı desen elde edilebilir gibi bir soru. Bunu şöyle yapacağız arkadaşlar. Birinci satırdan biz herhangi bir tanesi seçeceğimiz için bizde 4 durum oluşur. Bunlardan herhangi birini karaladığımızda ve onun altındaki kareyi karalayamayacağımız için burada 3 seçenek elimizde kalır. Aynı şekilde 1 eksiltirsek 2 seçenek, burada da en sonunda da 1 seçenek elimizde kalır. Yani 4, 3, 2 ve 1'in çarpımı 24 tane farklı desen elde edilebilirmiş deriz. AYT 2019 sorusu. <clears throat> Bir davete katılan Ayça, Büşra, Ceyda, Deniz, Erdem ve Furkan isimli 6 arkadaş etrafında 6 sandalye bulunan şekilde gösterilen üzeri desenli bir masa ayrılmıştır. Araları bozuk olan Ayça ve Büşra bu masadaki yan yana olan sandalyelere de karşı karşıya olan sandalyelere de oturmak istememektedir. Buna göre bu 6 arkadaş masa etrafındaki bu sandalyelere kaç farklı şekilde oturabilir diye bir soru çıkmış. Şimdi Ayça ve Büşra'yı ne yan yana ne de karşı karşıya oturtmayacağız. O halde burada arkadaşlar iki tane stratejik yerimiz var. Birisi köşeler, bir de ortadaki sandalyeler. Niye böyle bir ayrım var? Çünkü gösterecek olursak diyelim ki Ayça'yı buraya oturttuğumuz zaman Büşra buraya ve buraya oturamayacak. Aynı şey Ayça'nın buraya oturduğu durumda yine buraya ve buraya oturamayacak. Yani bir aynı özellik gösteriyor ve 4 tane köşe olduğumuz için bu olayımızdan 4 tane durum oluşacak. Onu bir kere 4 ile çarpacağız. Peki Ayça'yı buraya yerleştirdiğimizi varsayalım. Büşra şu ikisine oturamayacağından dolayı Büşra'nın oturabileceği 3 tane farklı yer var. O zaman Büşra için 3 tane yer tespit ettik.
Diğer arkadaşlar ise kendi aralarında burada yer değiştireceğinden dolayı, yani şuraya oturduğumuzu varsayalım. Diğer 4 arkadaş burada kendi aralarında yer değiştirecek. Yani 4 faktöriyel tane durum söz konusu. Burayı çarparsak 4 faktöriyelimiz 24'tü. Burası da 12 idi. 24 ile 12'nin çarpımı 200. 24 ile 12'yi çarpalım. 48, 24. Evet, 288 tane böyle durumumuz var. Şimdi bir de Ayça'yı ortaya oturttuğumuzu varsayalım. Büşra'nın oturamayacağı yerler burası, burası ve burası. O zaman Büşra için iki tane durum söz konusu. Ama Ayça buraya ve buraya oturabileceği için Ayça'nın iki tane oturabileceği yer var. Büşra'nın ise yine iki tane yer var. Diğer dört arkadaş yine kendi aralarında 4 faktöriyel şekilde yer değiştirirler. Buradan da 24, 4 de burası 96 tane durum böyle var. Burayı toplarsak evet cevabımızı 384 yani B şıkkı olarak buluyormuşuz. TYT 2019 sorusu, bir havayolu şirketine ait uçağın sabah ve akşam gerçekleştireceği birer uçuş için iş tecrübeleri birbirinden farklı toplam 8 kabin çalışanı bulunmaktadır. Bu çalışanlardan her biri yalnızca bir ekipte yer alacak ve bu çalışanlar arasında en tecrübeli 3 çalışan aynı ekipte olmayacak şekilde dörder kişilik iki uçuş ekibi oluşturulacaktır. Buna göre sabah ve akşam uçuş ekipleri kaç farklı şekilde oluşturulabilir diye bir sorumuz var. Şimdi arkadaşlar dörderli iki tane grubumuz olacak. Eğer ki şu aynı en tecrübeli 3 çalışan aynı yerde bulunmayacak şekilde diye bir şart bize öne sürmeseydi bu sorunun cevabı 8 taneden biz 4 tanesi için 4 tanesini bir gruba yerleştirdik. Geri kalanlar otomatikman diğer grupta olacağı için 8'in dörtlüsü çarpı 4'ün dörtlüsü olurdu ki burası zaten 1. 8'in dörtlüsünü de hesap edelim. Çarptığımız zaman 70 tane durum söz konusuydu. Lakin burada üçünün herhangi birinde olduğunu varsayalım. Yani şu durumda olduğunu varsayalım. Bu grupta olduğunu varsayalım. O zaman şurası için 5 kişiden herhangi birini seçeceğiz. Diğeri otomatikman zaten oraya yerleşecek. Ama bu üçlü burada olabileceği gibi burada da olabilir diye düşünüp iki tane farklı durumumuz da oradan söz konusu. 2 çarpı 5, 10 tane durum bizden istemediği durum. Bunları çıkartırsak 70'ten 10'u çıkarttığımız zaman demek ki bizden istediği durum sayısının 60 olduğunu buluyormuşuz.
Faktöriyellerle alakalı sorularımız var. LYS 2016 sorusu. Burada biliyorsunuz büyük olan faktöriyeli küçük olan faktöriyel cinsinden açarak biz 4 işlemimizi gerçekleştiriyorduk. N artı 1 faktöriyeli n eksi 1'e kadar açacak olursak n artı 1 çarpı n çarpı n eksi 1 faktöriyel artı n eksi 1 faktöriyel. Burada n eksi 1 faktöriyel parantezini alırsak bunu dağıttığımızda n kare artı n yapar. Bir de buradan gelecek. Yani n kare artı n artı 1 diye bir parantez almış olacağız. Aşağıda da iki küp farkı çarpanlar ayırmadan hatırlayın. N eksi 1 diye yazıyorduk. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı ve ikincinin karesi diye yazıyorduk. Görüldüğü üzere şu iki çarpan birbirini götürüyor. Geriye de n eksi 1 faktöriyel bölü n eksi 1 kalıyor. Bu n eksi 1 faktöriyeli de açacak olursak bir aşağısını açtık. Buradan da n eksi 1'lerimizi de götürdük. Geriye sadece n eksi 2 faktöriyelimiz kaldı. Yan tarafta 24'ü biliyorduk biz, 4 faktöriyele eşitti. O zaman n eksi 2'yi 4'e eşitlersek n denen sayıyı 6 olarak bulurmuşuz.